Bana müsaade edersen ben ders çalışacaktım Şakir. Yani bu kitabın üstüne yatman hiç hoş olmadı. Eğer kalkarsan ben de çalışabilirim. Hadi kalk.
Nope.
Şuraya doğru yat bari. Orası boş. Hadi. <laughs> Senin suratını kopartayım mı? Senin suratını kopartayım mı? Hadi. Kaldır kafayı. Nasıl kalkacak bu kafa? Kocaman bir kafam var. Kalkmıyor da. Of. Hadi. Hı. İlla yatacaksın ya bu kitabın üstüne he. Öyle mi? Kızdın mı bana? Aa, gözlerinde çapık olmuş. Hadi onları silelim. İzin var mı? Çok tatlı oldu. Gördün mü?
Mükemmel bir atlayış.
Hani böyle titizlik hastaları olur ya Şakir. Bir şeyi temizlerler. Arkasından gelip bir de o temizler ama. Beğenmez hiç kimsenin temizliğini. İşte sen de aynı öylesin. Benim sildiğim yerleri hiç beğenmiyorsun. Eşek sıpası mısın sen? Hı? Böyle temiz mi oldu şimdi burası? Ay kapı çaldı Şakir. Bir bakalım ne geldi. Merhaba, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Tatam! Sence bu ne? Bence çok güzel bir şey. Üstelik komik. Sana bir hediye aldık. Merak ediyor musun?
Biliyorsunuz ki Şakir'in mizacı çok sert. Böyle kaşları ve yüz şekli falan hep dövecekmiş gibi bakıyor insanlara. Hatta ne zaman böyle dışarıdan sipariş söylesem veya kargocular gelse kapıya gidip baktığında kargocular veya siparişi getiren kişi abla bu saldırmaz değil mi falan diye hep soruyorlar bana. <laughs> Aslında ne kadar uysal ve tembel olduklarını bilseler hiç böyle soru sormayacaklar. Ama Şakir'in bu kızgın, öfkeli mizacını komik bir şekilde değerlendirmek istedim ve bu kanvas tabloyu yaptırdım ve mükemmel oldu. Şakir'e en çok yakışan bence Darth Vader olurdu ve gerçekten de ona çok yakıştığını <laughs> düşünüyorum. Yani mükemmel oldu ya. Oha! <laughs> Şakir kendine bak aşkım. Görüyor musun? Ya mükemmel olmuş, bayıldım. Bunu evimin en güzel köşesine asacağım ben. Beğendin mi? Evet, sensin o. Dali Pups'a bu güzel kanvas tablosu için teşekkür ederiz. Gerçekten bayıldık. Şakir de bayıldı diyebilirim. <laughs> Kendine bakıp bakıp duruyor şu an. Şimdi geçici olarak Şakir'in kapısına astım bu tabloyu. <laughs> Hala bakıyor ya. Allah'ım bu ben miyim diyor herhalde. Yalnız burası tam Şakir'in odası oldu yani. Şuraya da bir şifre koyacağım. İzinsiz girilmez falan diye bir yazı koyayım ya da. Süper olur bence. Değil mi? Hadi bakalım. Biz videomuzu kapatıyoruz. Ponçiklere güle güle de. Evet ponçikler, sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anne öpücük verecek misin ponçiklere? <laughs> Yerim senin o kafanı. Bay bay ponçikler.